Merhaba arkadaşlar, yeni bir Home Assistant videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin ufak ekranlı termometre ve nem ölçerinin yazılımını değiştirerek flash atarak nasıl Home Assistant üzerinde göstereceğimizi anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, e, şunu belirteyim. Bu işlemleri yapabilmeniz için öncelikle bir Bluetooth dongle dediğimiz bilgisayarınıza Bluetooth özelliği kazandıran ufak bir parça. Yani Bluetooth'la bu cihaza bağlanmanız için gerekecek olan Bluetooth dongle gereklidir. Ee, bazı bilgisayarlarda mevcut fakat benim bilgisayarımda olmadığı için ben Bluetooth dongle ile bağlanıyorum. Şuraya bir yere de Bluetooth dongle'ı koyayım. Ee, ikinci olarak uyarı olarak şöyle söylemek istiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra e, Xiaomi'nin termometresini Xiaomi'nin uygulamasında kullanamayacaksınız. Bazıları kullandığında söylüyor ama ben yaptım. Ben bir tanesini denedim, kullanamadım. Bilginiz olsun. Fakat ben zaten bu e, termometreleri Home Assistant üzerinden odalarımın, evet gelin isterseniz bilgisayarımızda bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle e, en iyi şekilde Chrome üzerinde çalışıyor, bilginiz olsun. Chrome web tarayıcımızı açıyoruz. Chrome web tarayıcımız üzerine şu linki yapıştırıyoruz. P W W x github nokta i o slash A T C alt çizgi mi thermometer slash telling me flash nokta H T M L. Bu kısa yolu zaten aşağıda paylaşacağım. Oradan alabilirsiniz. Evet, buradan connect dediğimizde bize Bluetooth ile bağlanan cihazların listesini çıkarıyor. Bu arada kullandığınız cihazın eğer M A C adresini biliyorsanız ve buradan görüyorsanız rahat rahat bağlanırsınız. M A C adresini zaten bağlantılar üzerinde bulabilirsiniz. Buradan da deneme yanılma yöntemiyle de bulabilirsiniz ama, e, eğer bir, birden fazla cihazınız varsa bataryalarını çıkararak sadece tek birinin aktif olmasını sağlarsanız çok daha rahat bulursunuz. Ben, e, Mi Home uygulaması üzerine girdim. Cihazı açtım ve onun Settings ayarlar kısmından About'a tıkladım ve oradan M A C adresini aldım. Evet, e, M A C adresi B D elli sekiz olacak. Eşleştir dediğimizde görüyorsunuz buradan eşleşiyor.
Evet, gördüğünüz gibi eşleşti dedi. Ee, sıcaklığın yirmi dört nokta seksen beş, nemin de yüzde yirmi altı olduğunu gördük. iki bin sekiz yüz on dört milivoltta çalıştığını gördük şu an. Evet, buradan Do Activation deyip token ve Mi token ve Mi Bind Key almamız gerekiyor. Evet, bunu çünkü, e, daha sonra bizden isteyebilecek. Eğer daha önce bir tanesini yükleme yaptıysanız veya bir şekilde daha önce bilgisayarınıza tanıttıysanız bunlardan istemeyebilir. Bunu kopyalayıp bir, e, T X T belgesinde yeni metin belgesine kaydettim isterse diye. Evet, bunun ardından bu işleme HAX'la devam edeceğiz. Öncelikle HAX'ı açıyoruz. HAX'tan Integration'a girip sağ alt tarafta Explore kısmına tıklıyoruz. Açılan pencere üzerine B, L, E çıkan Bluetooth, pasif Bluetooth monitör entegrasyonunu açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada çeşitli Bluetooth cihazlarının tanıtılması ve kullanılması için bir menü açılıyor. Evet, bunu install dedikten sonra ayarlarımıza geçiyoruz. Buradan cihazlar ve hizmetleri açıyoruz. Cihazlar ve hizmetlerden ben yükledim, hani kullanıyorum. O yüzden, e, ben de görünüyor. Siz de burada görünmeyecek. Sağ alt taraftaki entegrasyon ekleyi tıkladıktan sonra burada B L E yazdıktan sonra gördüğünüz gibi pasif Bluetooth monitör olarak, B L E monitör olarak görünecek. Buna tıkladıktan sonra evet, ben de şu an yüklü olduğunu gösteriyor. Siz bunu yük-, yükleyeceksiniz. Install diyeceksiniz. Evet, şimdi tekrardan Chrome'a döndük. Evet, Chrome'da bu, e, biraz önce kopyaladığımız kısmı gördükten sonra ki bunları siz de eğer ilk defa kayıt ediyorsanız, e, en üst kısmında sadece iki tane gösterecek. Oraya girmeniz, e, token ve bind key'i girmeniz yeterli olacak. Evet, buraya geldikten sonra Custom Firewire üç nokta yedi görünüyor. Bunu tıklıyoruz.
Start Flashing dediğimizde Bluetooth üzerinden termometremize yüklemeye başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an yeni firmware'imizi cihazımız üzerine aktarıyor. Burası yüzde yüz olduğunda bitmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi aktardı. Şimdi sağdaki Reconnect tuşundan tekrardan bağlanıyoruz. Evet, tekrar bağlandık. Burada bize çeşitli ayarlar sunuyor. Örneğin santigrat derece mi, Fahrenheit derece mi kullanıyorsunuz? İşte bu üzerinde soğuk veya sıcak olduğunda smiley görünüyor. Onu e, kullanmak istiyor musunuz diye soruyor. Evet, bunlardan Advertising Type P V V X Custom yazan yeri, burayı Mia Mi Home olarak seçiyoruz. Çünkü e, cihazımızın Mi tokenini kullanmak için, bind key'ini kullanmak için bizden bunu seçmemizi istiyor. Bunu yaptıktan sonra Send Config diyoruz ve ayarlarımızı yapmış oluyoruz. Evet, şimdi tekrar Home Assistant'ımıza girelim. Bluetooth Low Energy Monitor'e tıklıyoruz. Yenile dedim. Evet, gördüğünüz gibi burada bataryalarını gösteriyor. Artık A T S, A T C olarak görüyor. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yirmi dört nem, yirmi dört nokta sekiz derecede sıcaklık gösteriyor. Bataryasının yüzde yetmiş bir kaldığını, iki nokta sekiz volt ile şu an çalıştığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi bakın ekranımızda da aynı şekilde. Evet, bundan sonra e, Home Assistant'ımızın ekranına bunları ekleyebileceğiz. Evet, ben e, üç tanesini tanıttım. İsterseniz yeni bir sayfa yapalım. Buradan yeni bir sayfa, o da sıcaklıkları olarak bir sayfa açtım. Bunun simgesini Termometre olarak, evet, örneğin şu Bluetooth'lu veya evet şu ev içerisindeki termometre hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi sayfamızın simgesi bu olacak. Buradan kart ekle dediğimizde istediğimiz şekilde ister yazı olarak görmek isteyin, ister ölçü olarak görmek isteyin. Örneğin şu şekilde görelim. Her birini değiştirmemiz gerekecek buradan. Evet, mutfak termometresi olarak evet, değiştirdiğimiz için A, T, C, A, dört. Evet. Bunların isimlerini oradan değiştirmediğimiz için bizde bu şekilde görünüyor. İsterseniz daha kolay olması açısından Home Assistant'dan ayarlardan cihazlara girip Bluetooth şey üzerinden buradaki isimleri değiştirebilirsiniz. Mesela örneğin şunu tıkladığımızda sol üst köşede evet oturma odası termometre olarak güncellediğimizde yeniden adlandır dedim. Evet, gördüğünüz gibi oturma odası termometresi göründü. Evet, buraya da geldiğimde tekrar oturma odası yazdığımda gerekli hepsi çıktı. Evet, oturma odası termometresini seçtim. İkincisini de tabii tekrar değiştirmeyeceğim. Şu an için size göstermek için A dört Evet, gördüğünüz gibi şu an bütün odalarımın kaç derece olduğunu görebiliyorum. Bunları çeşitli otomasyonlarda da kullanabilirsiniz. İsterseniz e, ölçü olarak yaparım. Bir e, yatay yığın oluşturalım. Yatay yığın ölçü. İkincisine bir ölçü daha. Üçüncüsüne bir ölçü daha. Gördüğünüz gibi üç tane yan yana koydum. Birincisine oturma odası termometresini koydum. İkincisine tıkladık. A, dört, C, üçüncüsüne de. Evet, gördüğünüz gibi burada da üç tanesini yan yana ölçü şeklinde koymuş olduk. Bitir dediğimizde gördüğünüz gibi bunların ayrı ayrı kaç derece olduğunu görmüş olduk. Tabii görsel olarak hangisi sizin hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. Normal ana giriş ekranında, dashboard'unuzda da bu şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz bu isimleri kaldırabilirsiniz. Sadece burada da isim değişikliğine gidebilirsiniz. Örneğin oturma odası yazdık. İkinciye geldik. İkincinin adına mutfak yazdık. Üçüncüye geldik. Üçüncünün adına salon yazdık. Örneğin bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Evet, burada bir e, ibre görmek istiyorsanız örneğin bunu yaptığınızda gördüğünüz gibi bir ibre çıkacak. Önem tanımla dediğinizde bu minimum maksimum olaylarında İstediğiniz değerler arasında olup olmadığını gösterecek. Bu değerler dışına çıktığında kırmızı olacak. Minimum sıfır yapalım. Maksimum yirmi üç. Evet, gördüğünüz gibi yazdığımız değere göre ibrenin ve şekli değişiyor. Evet, gördüğünüz gibi ibre ve ibresiz hali bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi ibreli ve ibresiz hali bu şekilde. Evet, bitti dediğimizde artık bu şekilde kullanıyor olacağız. Umarım e, çekmiş olduğum video işinize yaramıştır. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Bu arada aklınıza takılan soruları yorumlarda sorabilirsiniz. En yakın zamanda sizlere dönmeye çalışırım. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.